Değerli izleyiciler, İç Mekan Diyalogları programının yeni bölümüne hoş geldiniz. E, bugünkü programda bana e, değerli akademisyen arkadaşım e, Eliz Erdenizci konuk moderatör olarak eşlik ediyor. Konuğumuz ise e, DAÜ İç Mimarlık Bölümünün başarılı mezunlarından sevgili Berilsu Cambaz. Berilsu Cambaz'ın tasarlamış olduğu bir mağaza tasarımında e, programımızın çekimini gerçekleştiriyoruz. E, ve bu programda e, bu mekanın detayları üzerinden olabildiğince iç mekan tasarımı ve iç mimarlık konularını e, anlatmaya, dile getirmeye çalışacağız. E, iç mekan konularına girmeden önce ben e, konuklarıma söz vermek istiyorum kısaca kendilerini tanıtmaları için. E, sevgili Eliz Erdenizci, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Eliz Erdenizci, iç mimarım. iki bin on dört yılında Oxford Brookes Üniversitesi'nden mezun oldum. Lisansüstü eğitimimi Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde tamamladım. iki bin yirmi iki yılından itibaren de Doğu Akdeniz Üniversitesi İç Mimarlık Bölümünde tam zamanlı öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Ee, sevgili Berilsu da sen de kendini tanıtmak istersen sözü sana vereyim.
Merhaba. Ee, ben Berilsu Cambaz. Ee, Doğu Akdeniz Üniversitesi İç Mimarlık Bölümü iki bin on sekiz yılında mezunuyum. Hemen akabinde iki yıllık yüksek lisans programımı tamamlamak üzere İtalya Milano'da, Politecnico di Milano'da mezun oldum.
Hı hı.
Ee, mezuniyetimden sonra Kuzey Kıbrıs'a dönüp kendi şirketim olan Platform on altıyı kurdum. Şu an aktif olarak üç yıldır Platform on altıda e, ticari, konut, bireysel projeler sürdürüyorum. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz. E, mağazanın tasarım detaylarına e, gireceğiz elbette. E, çok keyifli detaylar var. E, iç mimarlık alanında bence güzel uygulamalardan birisi. E, bundan önce e, öncelikle Eliz Hocam e, size klasik sorularımızdan birini sorarak başlamak istiyorum. İç mimarlık nedir sizce?
Tabii ki hocam. İç mimarlık mesleği aslında çok katmanlı ve çok yönlü bir meslek dalıdır diyebiliriz. Ee, her zaman her koşulda tabii ki insanı ana faktör olarak merkeze oturtarak diğer disiplinlerden de etkilenerek psikoloji, sosyoloji, antropometri, sosyoekonomik faktörler ve daha nicesini de baz alarak onların da ışığında fonksiyonel, işlevsel ve estetik mekanlar yaratmayı hedefleyen bir meslek dalıdır diyebiliriz.
Sen neler eklemek istersin Berilsucuğum?
Ee, yani söylediklerinin çoğuna katılıyorum.
Hı hı.
Benim eklemek istediğim önemli bir detay daha var aslında iç mimarlık mesleğiyle alakalı. Ee, teorinin yanı sıra öğrendiğimiz, e, akademide öğrendiğimiz işte işlevsellik, fonksiyonellik, estetik dışında da e, bizim aslında iç mimarlar olarak mesleğimizde dikkate almamız gereken detaylardan biri de kesinlikle insan deneyimi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, bu deneyimleri söylediğin gibi insan psikolojisine inerek yalnızca dört duvar arasında bir mekan algısı değil, o mekanın dışında da bulunduklarında, o mekanın e, içerisinin dışında yansıttığı psikolojik etkisi, üzerlerinde bıraktığı etki, e, iç mimarlığın açıkçası en temel unsurlarından biridir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü e, bir mekanı biz insanlara deneyimleyemeyeceği şekilde yalnızca gidip o amaca hizmet eden e, durumunda yaşayıp çıkacakları bir şekilde tasarlarsak aslında bir iç mimar olarak oraya bir iz bırakmamış, dokunmamış sayarız diye düşünüyorum kendimizi. O yüzden iç mimarlık bana göre bir mekana yalnızca tasarımsal olarak ufak tefek dokunuşlar yapmaktansa deneyimsel bir alanda sunmak olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Kesinlikle öyle. E, peki bunlara değinmişken ben bir de şu konudan e, yaklaşmak istiyorum. E, aslında her iç mekan e, tasarımının ve tasarlanan e, mekanın bir e, özgün hikayesi olduğuna e, inanırım.
Hı hı.
E, bir ana fikri olduğuna e, inanırım. E, başlayabiliriz galiba bu mekanı da birazcık e, konuşmaya ve bütün bu konulara bu mekan öz- özelinde değinebiliriz. E, nasıl bir hikayesi vardı bu mekanın tasarımının, nasıl başladı?
Ee, biz aslında e, çok kısa bir zaman diliminde bu mağazayı tasarlama sürecine girdik. Ama öncesinde ilk yaptığımız analizlerden önce, yani binanın işte etrafındaki hitap edecek olan kitlenin veya tasarımsal olan detaylarının dışında e, değinmek istediğimiz bir nokta vardı, en önemli şey. O da kesinlikle ben öznesinin üzerinden gitmekti. Yani şimdi bir mağaza olduğu için, kişiye özel bir proje olmadığı için birden fazla e, bedene, birden fazla kültürden insana, birden fazla deneyimleyecek olan şahısa değinmemiz gerekirdi. Ama bu noktada bizim e, mağaza sahibi olan Göksu ile de değindiğimiz en önemli nokta, biz bir mağaza kullanıcısı olarak gittiğimiz bir alanda deneyimlemek veya görmek istediğimiz noktalar nedir diye sorusuyla başladık. Burada en basit bizi yönlendiren birkaç nokta oldu. Zaten hemen arkasından tasarım sürecimiz çok kolay bir şekilde gelişti.
Onlar da ilk başta bir mağazaya girdiğimizde hissetmek istediğimiz rahatlık, konfor, e, bize mağazanın sunduğu sirkülasyon olsun, benim o mağazaya girdiğimde rahat bir şekilde alışveriş deneyimi yaşayıp benimle birlikte gelen bireylerin de aynı zamanda oturup beni saatlerce bekleyeceği bir alan varsa orada sıkılmadan, usanmadan bir alan tanıyabilecek bir süreç olmasıydı. E, bu detayları zaten bir e, kelime kelime topladığımızda aslında bizim mağazamızın genel konsepti oluştu. E, mekanın metrekaresinin de açıkçası dezavantajı ve destekleyici referansı olduğunda biz o sirkülasyonu, o senaryodaki rahatlık akışkanlığını çok rahat verebildik diye düşünüyorum. E, tabii birazdan değineceğimiz spesifik detaylarla da bunu destekledik.
Peki tasarım ve uygulama süreci ne kadar zaman aldı?
Tasarım ve uygulama süreci aslında çok kısa bir zaman diliminde gerçekleşti.
Hı hı.
Ee, biz proje için ilk toplantımızı iki bin yirmi iki Ekim ayının son günlerinde yaptık. Biz mağazayı aralığın üçüncü haftası gibi açtık. Yani çok kısa bir buçuk iki aylık bir süreç gibi gelişti.
Hı hı.
Çok şanslıydım ki gerçekten, e, Göksu bana geldiğinde aklındaki fikirleriyle yani çok yönlendirici oldu ve çok netti ne istediğine dair.
Hı hı.
E, ben de zaten yaptığım üç boyutlu tasarım çalışmalarında, yani fonksiyonel ve plan çalışmaları dışında üç boyutlu tasarım çalışmalarında şu an mevcut mağazamızın olduğu halinden yalnızca diyebilirim ki iki veya üç değişiklik yapmışımdır. Çünkü inanılmaz güzel bir kimya ve iletişimle bu bir buçuk aylık süreci sürdürebildik. Ee, bunun yanı sıra tabii zorlayıcı yanları da ekiple birlikte bu koordinasyonu sağlayıp o kısa bir zaman diliminde bunu tamamlamak oldu.
Evet, e, iç mimarlık nedir sorusuna da cevap verirken aslında bu deneyime vurguda bulundun.
Evet.
Peki olumlu müşteri deneyimi oluşturmak için ne gibi faktörler ele alındı tasarım sürecinde?
Evet. Ee, yani bu süreçte dediğim gibi ilk başta biz kendimizi kullanıcı formuna, biz kendimizi kullanıcı konumuna koyduğumuzda aslında bir müşterinin gözünden de bakabilmeyi çok rahat elde ettik diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Gerek mekanın içinde işte kabinlerin rahatlığı olsun, konumları olsun, yani o çeşitliliği bu senaryonun içinde vermek bence, e, çok avantaj sağladı diye düşünüyorum. Çünkü ben kendi üstümden düşündüğümde bir mağazaya gittiğimde çok fazla yani açıkçası sık boğaz edilmek, işte biri tarafından takip edilirmiş gibi bir <laughs> hissiyatta olmak açıkçası çok tercih ettiğim bir şey değil ve biz bunu yaparken, e, bu mekan içinde E, bunu insanlara daha nasıl özgür, işte sergileyeceğimiz alanlarda evet spesifik alanları ayırmak yerine daha nasıl e, istediklerini hitaben bulabilecekleri bir sirkülasyon içinde bulabilirler. Aynı zamanda işte girişten tutun oturup bekleyecekleri, ailesinin kendisini bekleyeceği bir yarı açık balkon mantığında olan bir coffee bar konseptini oluştururken onlara sağlayacağımız o sosyal esneklik nasıl olabilir gibi.
Hı hı.
Bu detayları zaten ön planda tuttuğumuzda müşteri memnuniyetini de orada elde ettiğimizi düşünüyorum ki yaklaşık iki, iki buçuk, yani bir, bir, bir buçuk yıl aslında o kadar olmadı. Bir buçuk yıllık bir süreç oldu mağazamız açalı ve bugüne kadar aldığımız geri dönüşlerin hepsi gerçekten çok olumlu yönde oldu.
Çok Hı hı.
Gerek atmosfer gerek kullanım, bu da bizi zaten çok memnun ediyor ve başardığımızı da gösteriyor.
Güzel. Peki birazcık sürece dönmek istiyorum. Tasarımcı olarak en keyif aldığın anlar nelerdi?
En keyif aldığım anlar aslında e, biz iç mimarlar için gerçekten kağıda bir fikir olarak döktüğümüz bir şeyin hayata geçişini görmektir.
Hı hı.
Ve e, dediğim gibi o kısacık bir buçuk aylık süreçte tüm ekibin aynı anda tüm disiplinlerin, işte boyacısı, aynacısı, perdecisi, mobilyacısı, mekanik, elektrik, aklınıza gelebilecek tüm disiplinlerin, yani sizin hayata geçirmek istediğiniz bir hayali ve müşterinizin beklediği bir vizyonu, bir fikri hayata geçirmek için verdiği çabayı görmek ve onunla birlikte bu bir buçuk aylık süreçte bu alanda yer alabilmek gerçekten çok keyif aldığım bir alan ve süreçti benim için.
Hı hı.
Çünkü e, biz bir şeyi verirken aslında onlardan da birçok şey öğreniyoruz. Aynı şekilde onların bildiği bir şeyle biz onları farklı bir noktada üreticilerimizi ve uygulayıcılarımızı farklı noktada yönlendiriyoruz. Bunu paralel olarak sürdürebilmek aslında bence çok keyifliydi. Kısa bir zaman diliminde de görmek. Yani en keyif aldığım anlar kesinlikle o en yoğun şekilde yetiştirmeye çalıştığımız her şeyin montajında ve yerleşiminde olduğu anlar ve dakikalarda diyebilirim.
Ben de tam tersi yönde bir e, soru sorayım. Şimdiye kadar hep böyle tasarlama sürecinden bahsettik ve e, bu süreçteki, uygulama sürecindeki keyifli anlardan bahsettik. E, biliyoruz ki e, yaşadığımız ülkenin e, bağlamında e, bazen e, belli hayal ettiğimiz e, tasarıma ilişkin konuları hayata geçirirken e, kimi zaman malzeme bulmakta, kimi zaman e, o konuyu uygulayacak ustayı bulmakta e, zorluk çekiyoruz. E, en zorlandığın e, konu ne oldu?
En zorlandığım konu aslında dediğim gibi birden fazla disiplini e, aynı anda, çünkü bizim dışımızda o çalıştığımız firmaların, çalıştığımız ekiplerin başka projeleri de vardı. Aynı şekilde benim de ve bunları bir araya getirip o zaman dilimini aynı anda koordine halinde yapmak, evet keyifli ama tabii geri planında dediğiniz gibi zorlayıcı bir süreçti. Eee Onlarla birlikte aynı anda işte örnek veriyorum işte rutuş yapılacak bir noktada, boyacının rutuş yapacağı bir noktada mekanikçi o sırada mesela e, cihazla alakalı bazı ölçümler, bazı çalışmalar yapacak. Öyle bir noktada hadi sen bunu bu saat beklet, biz işte buna yönelelim gibi bir ekibi durdurup da başka bir şeye odaklanma gibi bir sürecimiz de olmayacağı için e, o noktada burada devreye tabii ki iç mimarın koordinesi, iç mimarın yönlendirmesi ve onlarla alakalı tüm sistemli bir şekilde bu sürecin akışını sağlayabilme yetisi girer. E, bu tabii ki kolay değil, zorlayıcıdır ama dediğim gibi yani hayal ettiğimiz bir fikri, hayal ettiğimiz veya çizdiğimiz bir projenin hayata geçmesi için gördüğümüz o çaba, o ekiplerden günün sonunda aldığımız sonuçta paha biçilemez bir duyguya denk gelir. Yani hem keyifli hem zorlayıcıydı. İkisi eşitti diyebilirim.
Buradan hemen işbirlikleri konusuna bağlamak istiyorum ben.
Hı hı.
Çünkü bence iç mimarlık alanında işbirlikleri çok önemli. Biraz tasarımdaki işbirliklerinden bahsedecek olursak bu proje kapsamında veya başka projeler kapsamında nasıl işbirlikleri yer aldı?
Ee, bu projede aslında biz başından sonuna kadar birçok noktaya Göksu'yla birlikte değindik ve e, gerek grafiğimiz olsun, gerek form şekillerimiz olsun birçok noktada birlikte karar verdik. Ee, onun yanı sıra işte mekaniğimiz olsun, demir işlerimiz olsun, bunlar için tabii ki e, bize hemen istediğimize geri dönüş yapabilecek işbirlikçilerine ihtiyacımız vardı ve bu noktada tabii ki iç mimarın yönlendirdiği şekilde, işte benim mekaniği görmek ve aydınlatmayı görmek istediğim şekilde yönlendirdiğim unsurlarla elektrikçilerimiz, mekanikçilerimiz, tesisatçılarımız, boyacılarımız, herhangi çalıştığımız, işbirlikçi olduğumuz tüm ekiplerle birlikte paralel ilerledik. Ve e, bu süreçte kesinlikle zaten bir iç mimar böyle bir projeyi yalnız başına, tek başına başarabilecek durumda değil diye düşünüyorum. Her noktada destekçilerimize ihtiyacımız var. Üretim aşamasında, uygulama aşamasında. E, ama bizim avantajımız dediğim gibi herkesin Birebir gerçekten gönlünden o emeği koyması ve böyle bir mağazayı yalnızca e, bir defalık yapmak olsun diye değil, arkası gelecekmiş gibi sıfırdan hep beraber yaratma niyetiyle yapmış olmamızdır ki zaten şu an ikinci şubemiz için projelendirmemiz hazır ve e, uygulama aşamasına geçildi bile. E, o yüzden yani işbirlikçileri, iç mimari projede ve böyle kapsamlı bir projede gerçekten çok büyük önem taşır ve onlara da buradan teşekkür etmek isterim aslında.
Ben biraz da tasarım detaylarına değinmek istiyorum. Bu mekana özgün ne gibi tasarım detayları, e, gerçekleşti? Örneğin mobilyalar, sabit donatılar, aydınlatma elemanları.
Hı hı.
Bu konuda neler eklemek istersin?
Aslında mağazamızın birçok detayı diyebilirim ki size e, kendine ait ve özgün şekilde gerçekleşti. Yani hareketli mobilya ve mağaza tipi için kullanacağımız rice botlarımız dışında görülebilecek her şey burada mağazamıza özgü bir şekilde mağazamıza özel tasarlandı. Ee, örnek vermem gerekirse mesela demir işleri için yaptıracağımız tüm detaylar, tüm uygulamalar ilk başlarda şimdi zamanın da kısıtlı olma faktörünü göz önünde bulundurarak üretime açıkçası çok fazla hızlı bir fabrikasyon üretimine girmek istemedik. Öyle bir noktada el bileği gücü girdiği için işin içerisine dedik tamam, her şey burada birebir bu kısa zamanda buraya özgü olsun ve örnek vereyim, demir işlerimiz için demircimiz tüm eşyalarını neredeyse atölyesini buraya kurup gördüğünüz tüm işleri kendi el bileğiyle bükerek burada bu mağazaya özgü yaptı. Aynı şekilde nişlerimizin formu, ne bileyim işte gördüğünüz hareketli sergileme elemanlarımız olsun, bunların hepsi ayrı ayrı e, boyutlarda ayrı amaçları hedefe alarak tasarlandı. E, yalnızca içeriye yerleştirip kıyafeti sergileme açısından ziyade bu mağazanın aslında ileriye dönük tüm hareketli mobilyaları kalktığında tekrardan farklı bir senaryoyla hizmet verebilecek şekilde de olmasını düşündük. Gerek vitrinler mesela açtığımızdan beri şu an üçüncü tasarımındadır. Yani o değişkenlik, o akışkanlık olabilsin ama aynı zamanda da mağazanın kendi kimliğine ve yarattığımız özüne de sadık kalarak o değişkenliği sunabilsin diye aslında her şeyi tamamen buraya özgü ve gördüğünüz her şeyin çoğu atölye dışında veya dışarıda üretilebileceklerin dışında her şey birebir burada tasarlandı ve yapıldı ve o şekilde de hayata geçti.
Ben de tam vitrin tasarımıyla ilgili bir soru sormak istiyordum ama e, cevabımı zannedersem e, aldım e, bir önceki e, sorunun cevabı olarak. E, Eliz Hocam, siz ne eklemek istersiniz?
E, tabii ben bir de şeyi sormak istiyorum. Şimdi iç mimarlık mesleği nedirle başladık.
Hı hı.
Peki görünenin geri planında bir iç mimar hangi detayların farkında olmalıdır ve bizim mesleğimizi dekoratörle ayıran kısımlar nelerdir?
Ayran.
Çünkü genellikle karıştırılıyor.
Evet.
Bu konudaki fikrini merak ediyorum.
Evet, aslında e, iç mimarın odaklanması gereken detaylar projeyle alakalı görüp görebileceğimiz her şeydir diyebilirim.
Hı hı.
Yani yalnızca e, üzerine gelecek olan işte hareketli armatürü, elemanı, mobilyası, kumaşı, dokusundan ziyade onun arka planında o konforu sağlayacak rahat bir mobilyadan ziyade gerçekten alan konforunu sağlayacak unsurlar. Bunlar nereye girer? Aydınlatması, ışık kalitesi, havalandırması, hava sirkülasyonu, işte e, alanın içindeki o akışın sirkülasyonu. Bu detayları düşündüğümüzde aslında iç mimar yalnızca mobilyasından, e, orada sunulacak olan tasarımsal elementlerinden ziyade mekan- mekaniğine de değinir. Yani bizim bir çizeceğimiz mekanik çalışması, işte örnek veriyorum mağazanın özelinde, işte ben kabinlerde giyinirken birebir üzerime sıcak ve soğuk havanın üflemesini mesela istemezdim. Bu noktada benim bunu bireysel olarak bir iç mimar olarak çözümlemem ve bunun uygulanmasıyla alakalı önerileri mekanikçiye benim sunmam lazım. O yüzden benim ön planda bunların çizim çalışmalarını ya da işte denerken giydiğim kumaşın veya rengin birebir bana yansıyabilmesi için o ışık kalitesinin, ışığın tonu, vurduğu noktalar benim elektrikçiyi yönlendirmemi gerektiren bilgileri içerir. Ee, o yüzden biz yalnızca aslında mobilyadan çok tüm binanın sıfır iskeletinden itibaren oluşturduğu bu son görsele kadar aslındaki tüm e, detayları içeren bir meslek durumundayız ve e, aslında bence iç mimarlığı dekoratörden ayıran noktalar da kesinlikle bunlardır. E, yalnızca dediğim gibi alanın kullanımından ziyade e, o deneyimi olabildiğince konforlu sunmak iç mimarın görevlerinden biridir.
Harika özetledin. Çok teşekkürler.
Kesinlikle. Ee, bu güzel ve keyifli sohbet için e, çok teşekkür ederiz. E, bu mekanda bizi e, misafir ettiğin, ağırladığın için hem sana e, hem de mekan sahibi Göksu'ya bu imkanı e, tanıdığı için e, gerçekten e, teşekkürlerimizi iletmek isteriz. E, kapanışı yapmadan önce e, bir son sözü vermek isterim. E, Eliz Hocam, önce size.
Mekanın iç mimarı Berilsu'cum, sana çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kapılarını açtığı için mekan sahibi Göksu'ya da çok teşekkür ederim. Nice başarılı projelerinde görüşmek dileğiyle diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Senden de son sözlerini e, alabilir miyiz?
Ee, Aynı şekilde benim de e, sizlere gerçekten çok teşekkür ederim böyle bir fırsatı verdiğiniz için ve e, mesleğimize olan özenin ve mesleğimizin aslında görünenin arka planında olan sürece e, değinmek için verdiğiniz bu Emek ve bu e, destek için ayrıca çok teşekkür ederim. E, gerçekten çok keyifliydi benim için de. Ayrıca Göksu'ya da çok teşekkür ederim bugün bize burayı açtığı için. Çok memnun oldum, sağ olun.
Teşekkürler. Evet, e, İç Mekan Diyalogları programının e, sonuna geldik. E, bir sonraki programda e, yeniden e, görüşmek üzere, yeni mekanlarda, yeni konuklarla. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Evet, biraz da detaylardan bahsedebiliriz. E, yerinde istersen biraz dolaşarak bakalım. Buradan başlayabiliriz örneğin.
Ee, dediğim gibi yani birçok detayın aslında burada birebir uygulama alanında tasarlanmış ve uygulanmış olması e, en önemli noktalardan biriydi. Örneğin bu niş tasarımı için işte formumuz belirlendi, ölçülerimiz hep alındı. Onun akabinde birebir boyutlarda bu gördüğünüz niş çizimi print alınıp direkt elde burada kesilerek yapıldı. Çünkü çok fazla fabrikasyon ve otomatik bir üretime gireceğimiz bir sistem olmadığı için tamamen burada şekillendiğimiz birebir bir formunda yaparak değerlendirdik bu noktayı. Ee, sergilemek istediğimiz detaylar çantalar ve aksesuarlar olduğu için aynı zamanda mağaza sahibine ve buradaki e, kullanım sirkülasyonunu kolaylaştırması için bu kısımda şişirdiğimiz duvarın e, altına depolama alanı yerleştirdik. Gizlin bir formda olmasını istediğimiz ama aynı zamanda da mobilyalarımızın renginde, detayında onların bütünlüğünü koruyabilmesi adına geliştirdik. Ee, onun dışında yine bu akışkanlık ve devamlılığı sağlamak için bunu yine kasa noktamızdan tutun da diğer taraftaki demir sergileme elemanlarımıza kadar yürüttük.
Biraz sergileme elemanlarına bakabilir miyiz?
Tabii.
Yerinde e, neler yapıldı, ne tür detaylar düşünüldü?
Ee, dediğim gibi alanın birçok noktasında yaptığımız elemanların ileriki safhada hareketli bir şekilde kaldırılıp bu alanın başka bir konsepte tekrar değiştirilebilme niyetine e, odaklanılarak aslında yapıldı. Birçok detay burada birebir kurduğumuz e, işbirlikçimiz olan demircimizle birlikte el, el emeğiyle diyebileceğim şekilde burada şekillendi. Strüktürsel olarak, yapısal olarak binamızın içerisinde birden fazla kolon ve kiriş bağlantımız da olduğu için o sirkülasyonu bozmadan e, alanın içerisine bunu nasıl birleştirebiliriz? İşte sergileme elemanlarımızla o hissi çok fazla e, kolonlarla tıkamadan nasıl verebiliriz hedefinde olduğumuz için olduğu gibi tüm elemanlarımızı kolonların etrafında çözmeye çalıştık.
Hı hı.
Birazcık da mekanikten bahsedelim. Aslında e, çözümün bu kadar minimal tasarlanmış bir e, mekanda, o mekanın tasarımıyla ilgili e, çok e, paralel bir e, karaktere sahip olduğunu görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani ne, ne söylemek istersin e, bunlarla ilgili de?
Evet, şimdi öncelikle e, tavan yüksekliğimizi baz alacak olursak burada çok fazla bir kapatma veya indirme niyetinde değildik aslında. Çünkü o ferah hissi, o akışkan rahat alışveriş deneyimini olabildiğince dingin ve yalın bir şekilde sunmak istedik.
Hı hı.
E, kirişlerin alt kısmına inip mekaniği çözecek olsaydık eğer çok fazla bir iniş yapmamız gerekecekti.
Evet.
O yüzden biz de dıştan boru tipiyle çözmeye çalıştık. Hatta gördüğünüz tüm bağlantı, mekanik bağlantılarımız bile bu borularımız özel olarak tasarlandı. Normalde silindir şeklinde yapılır.
Hı.
Biz bunları daha da dar olabildiğince elips formunda değerlendirdik ve dediğim gibi hava sirkülasyonunun olabildiğince buraya verimli bir şekilde üflerken aynı zamanda da o e, sıkıcı, sıcak veya soğuk hissi hissettirmemesi için özellikle spesifik noktalarda üflemeleri ve emişleri seçerek yerleştirdik.
Evet. Hı hı.
E, yani bence mağaza tasarımında en çok önem taşıyan noktalardan biridir diyebilirim. Çünkü havanın kalitesi, havanın sağladığı konfor tasarıma gerçekten çok büyük bir değer katar.
Kesinlikle.
Yani kimse sıcak bir havada veya kimse çok soğuk bir alanda alışveriş yapmak istemediği için ayrıca özen göstererek detay vermeye çalıştık mekanik çalışmalarımıza.
Hı hı. Teşekkür ederiz.